Selamlar değerli dostlarım. Perşembe günündeyiz. Yine piyasaları ve ekonominin gündemini konuşacağız. Önemli bir gün. Bütün gözler Amerika'da Trump-Erdoğan görüşmesine çevrilmiş durumda. Bununla birlikte ekonomiye dair veriler var. Hisse senedi tarafında yabancının e, güçlü bir alımı söz konusu geçtiğimiz hafta itibariyle. Bunun yanında yine enflasyon beklentileri açıklandı Merkez Bankası tarafından. Hane halkıyla piyasa katılımcıları arasında ciddi bir fark var. Bu devam ediyor. A B D'den gelen kritik veriler var. Birçok parametre piyasaları ilgilendiriyor ve bundan sonraki süreçte neler olabileceğine dair işaretler buradan arayacağız. Trump-Erdoğan görüşmesiyle başlayalım isterseniz. Şimdi buraya çok büyük önem atfediliyor. Tabii görüşme öncesinde A B D Büyükelçisi'nin yaptığı açıklamalar kafa karıştırdı ve muhalefetin de ciddi eleştirileri var. Bir meşruiyet kelimesi var. Bu da herhalde e, Trump'ın yönetiminin Türkiye'nin alacağı e, içerideki siyasi kararlarla alakalı e, bir şekilde onun arkasında duracağına dair bir işaret olarak algılanıyor. E, aynı zamanda tabii eğer Trump yapılanların Türkiye'deki işte iç siyasete dair yaşananların tamamını meşru bir zeminde karşılayacaksa Türkiye'nin Orta Doğu politikaları çerçevesinde onunla işbirliği noktasında e, ne vaat edeceği burada konuşuluyor, tartışılıyor, önem kazanıyor. Bu diğer bir husus. F otuz beşlere dair e, vurgular var. Aynı zamanda da Trump tabii toplantı öncesinde birçok güzel anlaşma yapabiliriz, Türkiye'ye dair yaptırımları kaldırabiliriz diyor. Ama şunu ifade etmek lazım. Amerika e, ve Türkiye dahil dünyadaki bütün ülkeler menfaat ilişkileri içerisindedir. Yani e, Trump'ın dünya ticaretindeki ve Orta Doğu'daki politikalarıyla uyumlu bir şekilde e, bizim yönetimin hareket etmesi karşılığında elbette ki Türkiye'ye bir takım menfaatler sağlayacaklardır. Ama bunun karşısında biz neler sağlayacağız onu bilmiyoruz. Onun detayları önümüzdeki süreçlerde karşımıza çıkacak. Ekonomik, siyasi, jeopolitik ne gibi parametreler üzerinde konuşulacak. Ama eğer mutabakata varılacak bir tablo olursa kısa vadede doğrudan yatırım evet çok zor ama sıcak sermayeyle, sıcak parayla Türkiye'yi destekleyeceği bir tablo karşımızda olabilir. Bu piyasalar açısından olumlu bir tablo yaratır önümüzdeki aylar için. Ee, ama genel ekonomik tablomuzu düzeltecek bir sonuç doğurur mu? Ee, bence doğurmaz. Çünkü daha önce de Trump yönetimiyle Erdoğan arasındaki görüşmelere şahitlik etmiştik. Daha önce de yine karşılıklı pozitif söylemler gördük. Mesela Trump'ın özellikle biliyorsunuz ki diğer ülke başkanlarıyla görüşmeden önce de çok pozitif cümleleri oluyor ama istediğini elde edemediği durumlarda üslup farklılaşabiliyor. Ya da e, kendi karakteri gereği e, kısa süreli e, aralıklarla e, görüş değiştirebilen bir yapısı, profili var. Ama karşılıklı menfaat ilişkilerinin olduğu açık. Burada İsrail, e, Orta Doğu'da Suriye, Gazze meselesi açıkçası en önemli konulardan biri. E, buraları takip etmek lazım.
E, Türkiye'nin tabii bu meşruiyetle alakalı husus, hani diğer komşularıyla alakalı e, ilişkilerini de kapsıyor mu? Onun da detaylarını önümüzdeki süreçte göreceğiz. Fakat toplantı çıkışı e, şu mesajı çok net hani vermeye çalışacak bugünkü iktidarın e, yakını olan, iktidara yakın olan e, kesimler. Bir zafer, işte Trump'la e, ilişkiler çok iyi. Amerika yanımızda, büyük ticari ilişkiler sağladık, anlaşmalar yapacağız ve ticaret hacmimizi geliştireceğiz. Biliyorsunuz otuz beş milyar dolarlık bir ticaret hacmimiz var Amerika'yla. Yıllardır yüz milyar dolara, yüz milyar dolarlık bir hedef konuyor. Tabii ki oraya ulaşmak kolay bir şey değil. Yine benzer açıklamaları duyacağız. Şimdi e, inanılmaz aman aman böyle hadi Halkbank'la alakalı işte bu tehlike gitti, yaptırımları kaldırdık. E, veya işte F otuz beş F on altı problemini hemen çözdük, bitti gibi değil de buralara dair belki olumlu cümleler e, önümüzdeki sürece dair yayılacak. Bir yine Amerika-Türk ilişkilerinde Trump'a zaman kazandırıp istediklerini yaptırabilmek için alan kazandıracak bir tablo ortaya koyacaktır kanaatindeyim. Burayı böyle okumak lazım. Ama e, negatif bir e, sonuç çıkmayacağı buradan aşikar ama aman aman bizi de böyle ekonomimizi şuradan alıp buraya getirecek, enflasyon problemimizi çözecek, ekonomik tablodaki bütün kriz ortamını çözecek bir sonuç doğurmayacaktır. Çünkü burada e, mesele e, siyasi iktidarın Türkiye'de güç kaybederken hem oy oranı açısından hem ekonomik tablo açısından uluslararası meşruiyetini tırnak içinde Büyükelçinin söylediği gibi güçlendirme, sağlama ve oradan küresel bir destek alma çabası olarak değerlendirmek lazım. E, borsa açısından değerlendirdiğimizde biliyorsunuz e, yine tam yönünü yukarı çevirirken e, Ankara Büyükşehir Belediyesi operasyonları, e, beraberinde yine C H P'nin dün işte olan İstanbul Kongresi ile alakalı Asliye Hukuk Mahkemesi'nin adımları ve siyasi belirsizlik atmosferi işi tersine çevirmişti. Yatay bir bantta hareketini şu anda Borsa İstanbul sürdürüyor ama riskler bitmedi. Yabancı önceki hafta yüz altmış beş milyon dolar satmışken geçtiğimiz hafta yine dört yüz sekiz milyon dolarlık bir alım yapmış durumda. Burayı şöyle okumak lazım. Hani yabancı alım yaptı. Trump'la görüşmeler çok iyi geçti. Bunun akabinde hemen para yağacak ve borsa hemen bir ralliye başlayacak gibi okursak yanlış bir okuma olur bu. Yanıltıcı olur. Şöyle hatırlayın. Nasıl ki Temmuz-Ağustos'ta yükselişler olmadan önce iki üç ay boyunca yabancı parça parça hafta hafta alımlar yaptı ve küçük yatırımcıyı bezdirdikten bir süre sonra yukarı e, piyasalar gitti. Benzer bir tablo oluşacaktır. Eğer bir olumlu hareket olacaksa, ki bunu daha önceki videolarımızda da anlattık. Özellikle Kasım-Aralık dönemine işaret ettik. Ekim içerisinde yine riskler var. C H P'nin işte mutlak butlan davası yirmi dört Ekim'de. Bunları biliyoruz. Oradan yine bir negatif sonuç çıkmayacaktır ama oraya giderken türbülanslar olabilir. Aynı zamanda da İşte yine Merkez Bankası'nın faiz indireceği süreç. Bu tablo içerisinde bant hareketi, bant hareketinin olduğu günlerde bazı iç siyasetle alakalı türbülanslar veya küresel jeopolitik unsurlardan ötürü yine satışlar ve satışların olduğu dönemde yabancının alımına eğer gelecekse bu görüşmelerden sonra pozitif bir haber akışı, haber akışlarıyla sıcak para gelecekse onların daha iyi seviyelerden alım yapabilmeleri için borsada daha iyi seviyelere getirilecektir. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Çünkü geçtiğimiz hafta hisse senedi tarafında dört yüz sekiz milyon dolar güçlü bir alım haftalık bazda. Ama bu devam edecekse alım yapabilmeleri için borsanın götürülmemesi lazım yukarıya. Yani yukarı giden bir borsadan, yani on iki bine gelen bir borsadan mı alım yapar yabancı? on bir binin altına gelen bir borsadan mı alım yapar ya da buralardan mı alım yapar? Eğer buradan on dört bine götürecekse, örnek veriyorum, ya da on beş bine, en azından buralarda tutmak isteyecektir. Oynaklıklarla küçük yatırımcıyı bezdirerek, bazen günlük iç siyasi haber akışlarıyla sert günlük satışlar gerçekleştirip küçük yatırımcıyı dökerek o varlıkları toplamaya çalışacaklardır. Klasik senaryo. Dolayısıyla yine önemli, anlamlı bir yükseliş olacaksa hem e, Ekim'de e, yine kontrat zamanı var Endeks otuzun, hem Merkez Bankası'nın faiz kararı var, hem de C H P mutlak butlan meselesi var. Buralara giderken de birilerini toplayacağı zeminler yaratılacaktır. Böyle okumak lazım diye düşünüyorum. O yüzden aceleci hareket etmemek gerekir. Hisse fiyatlarının önemli bir bölümü endeksten bağımsız gayet uygun seviyelerde. Ee, bize soran dostlarımız oluyor. Hani alım yapıyoruz kademe kademe, hocam ne diyorsunuz diyenler var. Evet, hisseleri doğru seçiyorsan uygun yerlerden alımlar yapılabilir ama bütün parayla değil ve süreci okuyarak, önünüzde bir zaman olduğunu bilerek, ilave oynaklıklar, haber akışları, şoklar zaman zaman gelebileceğini bilerek alım yapmak ve kenarda yedek akçe ilerlemekte fayda olduğunu şu önümüzdeki en azından bir aylık süreçte söyleyebilirim. Buralara bence dikkat etmek gerekiyor sevgili dostlarım. Altın ve gümüş, e, gümüş spesifik hareketler yaptı. kırk beş doların da üzerine çıktı biliyorsunuz. Gayet güzel bir hareketti. Altın gümüş rasyosunu kırk üç buçuk dolarlara çekti. E, de altın, ons altın da yine e, önemli bir hareket gerçekleştiriyor ama gümüşün hızı biraz daha yüksek oldu. Dün önceki gün yaptığımız yayınlarda konuşmuştuk. Yani buralarda eğer gümüş yolculuğunu sürdürürse tabii ki kırk dokuz dolar elli dolar var önümüzde. kırk beş dolara geldi zaten. Ama e, düzeltme yapabileceği noktalar mı? Çünkü Trump'ın açıklamalarına bakmak lazım burada. Trump işte Rusya'nın artık durması gerektiğini söylüyor. Gazze'de bir artık uzlaşma zemini olması gerektiğini ifade ediyor. Kısa süreli bu haber akışlarıyla e, buradaki yükselişin birazcık üzerindeki kar köpüğü alınıp biraz dinlenmeye çekilebilir mi izlemek lazım.
Ama onun dışında bu o, gümüşteki hareket devam ederse bu şekilde, altın gümüş rasyosununu da aşağı çekmeye devam ederse önümüzde belki bizim bilmediğimiz farklı jeopolitik haber akışları da olabilir. Onu görmek gerekiyor. E, haber akışları yine belirleyici olmaya devam edecek anlamına gelir bu. İzlemek gerekiyor. Hep söylüyoruz, altın ve gümüşte uzun vadeli pozitifiz. E, gümüşün yükselişini, e, anlamlı yükselişler göstereceğini hep aylardır konuşuyoruz. Hatta geçen seneden beri konuşuyoruz. Bu bir trend olarak devam ediyor. Arada düzeltmeler, kar satışları çok normaldir. Panik yapmak, e, yapmaya gerek olmaz. Ama şu seviyeler, e, dediğim gibi kırk üç doların üzerine çıkarsa kırk dört dolarları falan konuşmuştuk. kırk beş doları da gördük. Bakalım hareketini nasıl sürdürecek. Kısa vadede oynaklıklar olsa da dediğim gibi problem değil. E, orta vadede, uzun vadede zaten gümüş ve altın hareketini çok daha yukarı seviyelere taşıyacaklar. Ama şu şuralarda biraz Trump'ın hareketlerini, e, e, açıklamalarını, e, dünyadaki görünümü bir izlemek gerektiğini düşünüyorum. A B D'den güçlü bir büyüme geldi. E, bu önemli. E, yine gelen diğer veriler de A B D ekonomisine dair e, önemli e, işaretler veriyor. Beklentinin üzerinde pozitif veriler gelmeye devam ediyor. İşte işsizlik maaşı başvuruları beklentinin altında gelme, geldi. E, ve aynı zamanda Fed'in faiz indirdiği bir dönemdeyiz. Enteresan süreçlere doğru ilerliyoruz. Bakalım nereye evrilecek. Ama günün sonunda şu piyasaların e, çok fazla siyasi haber akışına gebe olduğunu dünyada ve Türkiye'de unutmayalım. Bugün pozitif görünen bir tablo yarın başka bir yere evrilebiliyor. Her zaman yatırım yaparken bunu aslında aklımızın bir kenarında tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar değerli dostlarım.